Baba Söğüş Beşiktaş'ta çarşı içinde ayaküstü hemen gelip böyle dürüm yaptırıp yiyebileceğiniz bir yer. Ne yapıyorsunuz burada Mazlum şimdi?
Burada sadece İzmir söğüş tezgahı var alt katta. Zaten sıcaklar mutfakta yapılıyor. İşte sakatat mutfağı var. Uyku, kokoreç, böbrek, yürek, koç yumurtası, ızgara, kavurma.
Yani aslında bütün sakatatlar var.
O tarz şeyler sakatat. Aynen öyle.
Bir tane ben söğüş rica edebilir miyim senden dürüm?
Tabii tabii. Olur, hazırlayayım hemen ben.
Nasıl hazırlıyorsun şimdi?
Önce lavaşı işte koyuyorum. Ondan sonra soğanını, maydanozunu. Daha sonra etini doğruyorum. Beyin en üste geliyor.
Bunları siz kendiniz hazırlıyorsunuz değil mi daha önceden?
Evet. Evet, haşlanmış şekilde geliyor. Haşlanmış ve soğutulmuş bir şekilde.
Haşlanmış, soğutulmuş şekilde bir yerden mi alıyorsunuz yoksa?
Bizim imalathane var. Orada pişirilip şoklanıyor. Geliyor buraya.
Ha, imalathanede şoklanıyor, pişiriliyor önce, sonra şoklanıyor.
Aynen.
Sonra buraya ayıklanmış mı geliyor?
Burada ayıklanıyor. Hayır. Burada ayıklıyorum.
Sen mi ayıklıyorsun?
Ben ayıklıyorum.
Tamam. Kaç tane ayıklıyorsun kelle günde?
Ya günde 80 tane 100 tane gidiyor bazen.
80 tane, 100 tane kelle gidiyor.
Aynen.
Peki.
Duruma göre değişiyor ve gününe göre.
Maç günleri nasıl oluyor?
Maç günleri çok çok iyi oluyor maçlar.
Maç günleri kaç tane oluyor? Soğan çok az isterim ben.
Tamam. Maç günleri geçen maç yani stadın açıldığı gün 125 tane kelle gitmişti.
125 tane kelle.
Aynen.
Kaç tane çıkar 125 tane kelleden?
<laughs> O da bana kalsın, o benim ustam.
<laughs> İyi peki, hadi bakalım. Mazlum aslında bunun yanında şalgam ya da ayran gider diyor ama ben gazoz içeceğim gene. Bitirebilsem ağzımdakini bir konuşacağım. Bunu küçük ısırıklarla yemenize imkan yok. Yani hani dürüm ona müsait değil. Bir de zaten kafanızı sokmak istiyorsunuz içine. O kadar güzel. Eğer sakatat seviyorsanız tabii. Sakatat sevmiyorsanız zor. Zaten hani ya seviyorsunuz ya sevmiyorsunuz. Ayaküstü olduğu için sadece İzmir söğüş dürüm aldım. Ama daha önce burada çok yedim. Yukarıdan sıcaklardan yedim. Onlar da en az bunun kadar güzel. Ödeyebilir miyim ben? Ne kadar? Bir dürüm bir Sprite.
Dürüm 16 lira, Sprite 4 lira.
Buyurun, teşekkür ederim. Fiş de rica edebilir miyim lütfen?
Teşekkür ederiz.
Dürüm 16 lira, Sprite 4 lira, 20 liraya fazlasıyla doyuyorsunuz ve çok kaliteli ve iyi bir yemek yiyorsunuz. Ve bir de menüyü okuyalım.
Tabii ki.
Tadım kuzu kelle 20 lira, dana kuyruk güveç 22 lira, işkembe kavurma ki her yerde yok, son dönemde yapılmaya başlandı, 18 lira, dil söğüş 18 lira, dil ızgara 20 lira, yürek ızgara 16 lira, böbrek ızgara 21 lira. Baba böbrek ne?
Baba böbrek, böbreği hiç ikiye ayırmadan yavaş bir şekilde kendi suyunda, kendi içindeki şeyde top halinde özel pişiriyoruz onu.
Onu nasıl gene tavada kızartarak yapıyorsunuz?
Bazı işlemleri var. Yok, hayır, bizde tavada çok az şey vardır. Mangal, ızgara gibi çeşitler, yani çeşitli tabii mutfağımızda çıkıyor o.
Yukarıda. Peki koç yumurtası, kavurma, ızgara var, dalak var.
Koç yumurtası, ızgara var, kavurması var. Evet.
Ötekiler zaten herhangi bir şeyde gördüğünüz, sakatat satan bir yerde gördüğünüz şeyler.
Beyin çeşitleri.
Beyin kavurma var. Beyin kavurmayı nasıl yapıyorsunuz?
Beyin kavurmayı yeni koyduk onda menüye. Antep'te yapıldığı gibi tereyağında baharatla kavurarak yapıyoruz. Ekstradan ceviz de koyuyoruz içine.
Beyin söğüş, sade soslu söğüşün sosunda limon, sarımsak.
Sosunda sarımsak, dereotu, sarımsak, zeytinyağı. Bir dereotlu özel sos yapıyoruz. Bir de sadece zeytinyağı limon koyduğumuz söğüş var. Beyin kızartma yapıyoruz. O da her yerde olmayan bir şey. Dana yanağı söğüş geldi. Dana yanağı sıcak hali var. Bir de söğüş halini koyduk menüye. Bir de çok yerde bulunmayan sakatat çöp şiş var. O da böbrekli kokoreçli, kokoreç uykuluklu, ciğerli, koç yumurtalı şişler yapıyoruz. Bunun hem sunumu farklı hem de sakata da çok aşina olmayan kişiler için yemesi çok daha kolay bir şekle getirdik.
Yani psikolojik bariyeri aşıyorsunuz aslında.
Tabii tabii çöp şiş, tabii tabii.
Evet.
<laughs> Direkt bir böbrek bazı insanlarda ön yargı yaratabiliyor ama kokoreçle karışık şişte gelince daha keyifle yiyebiliyor ya da daha ön yargısız yiyebiliyor. Onu düşünüp öyle bir sunum hazırladık bir de.
Peki. Elinize sağlık tekrar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Baba Söğüş dışarıdan baktığınızda hiç böyle ızgarası olan, mangalı olan, sakatatçı diyebileceğiniz bir yer gibi görünmüyor. Ama menüyü eline aldığında insan eğer sakatat seviyorsa burasının aslında sakatat seven bir insan için cennet olduğunu hemen anlıyor. Fiyatları da çok uygun aslında. Verdikleri hizmetin kalitesine göre. Yani performansı düşünecek olursanız maliyet performans da 10 numara diyeceğim bir yer. Onun dışında hem çok lezzetli hem de temizliğini yediğiniz şeyden bile görebiliyorsunuz.